Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Android cihazlarında bir telefon numarası nasıl aranır bunu öğreneceğiz. Kodlayarak telefon numarası arama işlemini tamamlayacağız. Kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Bu uygulamayı yaparken de bir telefon numarası nasıl aranır, o arama işlemini çalıştırırken intentlerden yararlanacağız. Bu eğitimin başında ikinci dersimizde arkadaşlar intentleri anlatırken demiştik ki intentler önemli. Birçok yerde bize kolaylık sağlıyor, kullanım sağlıyor arkadaşlar. Neydi bunlar? Öncelikle bir aktiviteden başka bir aktiviteye geçişte kullanılıyor demiştik. Bu geçişlerde bilgi gönderme, bilgi alma işlemlerinde yine intentlerden faydalanıyor demiştik. Broadcast Receiver oluştururken, Android servisi oluştururken yine intentlerden faydalandığını belirtmiştik. Bir de arkadaşlar mobil cihazımızda yüklü olan kamera, telefon arama işlemleri gibi uygulamaların çalıştırılmasında da intentlerden faydalanıyor diye belirtmiştik. Şimdi gelelim arkadaşlar uygulamamıza. Uygulamamızda bir tane edit text olacak. Bu edit text maksimum 11 karakter alacak ve bu karakterlerin hepsi de number olacak arkadaşlar. Yani sadece rakam girişi olacak. Daha sonra butona tıkladığımızda bizi arama sayfasına gönderecek. Bunu ne için kullanabiliriz arkadaşlar? Örneğin bir tane firmaya biz mobil uygulama geliştireceğiz. Kullanıcı web ortamında şirket bilgilerini, iletişim bilgilerini girdi. Telefon numarasını girdi. Biz de web servislerle bu telefon numarasını parse edip mobil uygulamamızda bir tane iletişim butonu koyup tıklandığında arama sayfasına yönlendirmede kullanabiliriz. Örneğimizde arkadaşlar web servisler örneğinde web etkileşimli mobil uygulamamızın örneğinde bunlar da olacak. Şimdi gelelim bir tane edit text oluşturalım. Bakın genişliğini match parent, yüksekliğini wrap content olarak verdim. ID'sine ne olsun arkadaşlar? Edit text phone olsun, phone olsun.
ID niçin kullanıyorduk arkadaşlar? Bir daha hatırlayalım. ID'leri bir activity class'larında tanımlamak için, yani bu view'u tanımlamak için. İkincisi ise eğer ki relative layout kullanıyorsak bu view'ların konumlandırılması işlemlerinde ID'lerinden faydalanıyorduk. Dedik ki arkadaşlar, input type'ı number olacak. Aynı zamanda max length'i ne olacak? 11 karakter olacak. Bu şekilde edit text'imizi oluşturduk. Şimdi de butonumuzu oluşturuyorum arkadaşlar. Match parent ve wrap content'leri girdim. Değerlerini girdim. Şimdi ID'sini oluşturuyorum. Buton arama yap ID'si olsun. Bakın arkadaşlar, şu an burada butonumuz gelmedi. Sebebi ne? Layout'umuzun orientation niteliğinin olmaması. Geliyorum. Orientation niteliğini vertical olarak verdim. Bakın şimdi de butonumuzun text'i yokmuş. Bunu gördük. Text'ini verelim hemen. Arama yap olsun arkadaşlar text'i. Bu şekilde tasarımımı gerçekleştirdim. Şimdi activity tarafına gelip bu view'ları tanımlıyorum. Public void tanımla diye bir fonksiyon oluşturuyorum arkadaşlar. Geldim burada edit text class'ından bir tane nesne oluşturdum. Aynı şekilde buton class'ından bir tane nesne oluşturdum. Şimdi bu tanımlama işlemini yapıyorum. Edit text eşittir find view by id r nokta id nokta edit text phone diye id'si var. Daha sonra gelip cast işlemini yapıyorum arkadaşlar. Neye göre cast diyoruz? Edit text'i kullandığımız için edit text'e göre castleme işlemi yapıyoruz. Şimdi de buton için yapalım arkadaşlar. Find view by id r nokta id nokta buton arama yap. Şimdi de cast işlemini gerçekleştiriyorum. Neye göre cast diyoruz? Butona göre. Şimdi bu fonksiyonu arkadaşlar onCreate içerisinde çağıracağım. Tanımlama işlemini gerçekleştirdik arkadaşlar. Şimdi butona tıklandığında arama sayfasının açılması kodunu yazacağız. Arama yap olsun arkadaşlar.
Şimdi arama yapma kodunu yazmadan önce arkadaşlar, manifest içerisinde arama yapmak için bir tane izin almamız gerekiyor. Bakın, uses permission, izin kullan diyoruz. İznimizin içeriğine de arkadaşlar Android nokta küçük harflerle tabi permission nokta call phone diye iznimi alıyorum arkadaşlar. Kaydettim CTRL S ile manifest dosyamı. Şimdi geliyorum. Butona tıklandığında arama yapılacak kodu yazalım. Öncelikle edit text içerisindeki değeri almam lazım. Bunu da bir tane string değişkenine atamam lazım. Veri al olsun arkadaşlar string değişkeninin ismi. Nasıl alıyoruz? Edit text nokta get text nokta to string ile verimizi aldık arkadaşlar. Bakın, bu fonksiyonu da onCreate içerisinde çağıralım. Unutmayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bir tane intent oluşturuyorum. Intent nesnesi oluşturuyorum. Bunun için de arkadaşlar intent nokta action dial bu parametreye giriyorum. Arama işlemlerinde intent'e bu parametre girilir arkadaşlar. Daha sonra intent nokta set data'ya bakın arkadaşlar, bir tane URI gireceğiz. URI sınıfından parse metodunu kullanıyorum arkadaşlar. Bakın, buraya bir tane tel string'i giriyorum. Bir string girince arkadaşlar, bunu da bizim string değişkenimizle, yani text içerisindeki gelen telefon numarasıyla birleştirip arkadaşlar, intent nesneme gerekli set işlemlerini atıyorum. Şimdi start activity ile intent'imi parametre olarak gönderiyorum arkadaşlar. Bakın, önce bir tane intent nesnesi oluşturdum. Intent nesnesi oluştururken bu değeri verdim.
Bu parametreyi verdim arkadaşlar. Telefon arama işlemi için bu parametre veriliyor. Daha sonra intent'e bir tane veri set ettim. Bu da arkadaşlar bu şekilde oluyor. Daha sonra start activity diyerek açılacak olan activity'yi activity metodu içerisine bu intent'i parametre olarak verdim. Şimdi gelelim kodumuzu çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım uygulamamız düzgün bir şekilde çalışıyor mu? Ona bakalım. Edit text'imiz arkadaşlar sadece rakam giresin dedik. Bakın şu anda ben bir şeylere basıyorum. Yazı yazmıyor. Yazılara basıyorum arkadaşlar. Harflere gelmedi. Bu sırada elim rakamlara çarptı. Şimdi arkadaşlar rakam giriyorum. Bakın arkadaşlar 11 karakterden sonra herhangi bir veri girişi yapılmıyor. Arama yap butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Bakın edit text içerisine girdiğimiz değer burada yazılı bir şekilde geldi. Tıkladığımızda arkadaşlar tabii ki gerekli aramayı yapacak. Burada herhangi bir kart olmadığı için arama gerçekleşmeyecek. Eğer ki siz bu APK'yı kendi mobil cihazınıza yüklerseniz başarılı bir şekilde arama gerçekleşecek. Genel mantığı arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi bir firmaya mobil uygulama geliştirirken bu şekilde iletişim kısmını gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki bu telefon numarasını edit text'ten değil de arkadaşlar bu sefer kişinin web sitesinden almanız gerekiyor. Yani bir parse işlemi yapmanız gerekiyor. Bunları da bir sonraki konularda zaten göreceksiniz arkadaşlar. Bu eğitimin sonunda cidden mobil uygulama geliştirebilir durumda olacaksınız. Bundan eminim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bu örnekleri sizin de uygulamanız. Anlamadığınızda sorun arkadaşlar. Yani size mail adresimi de vereceğim. Telefon numaramı da yazacağım arkadaşlar. Anlamadığınızda sorun. Müsait olduğum her dakika sizlere yardım etmek isterim. Sizlerle birlikte emin olun arkadaşlar. Eğer ki bilmiyorsam probleminizi çözmeye yardımcı olurken ben de bir şeyler öğreneceğim. Yani şu anda herkes her şeyi biliyor değil arkadaşlar. Yani bir en iyi mobilci de getirseniz bilmediği bir şey vardır.
Bu şekilde zaten arkadaşlar, yani problemleri çözerek bilgi birikimimiz olacak. Daha sonra zaten aynı problemlerle karşılaşınca yani bir çözüm yolu sunabileceğiz arkadaşlar. Neyse, bu dersi çok uzattık arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.